Mustafa.
Ali, oğlunu gördün. Şimdi onu yuvasına mı götüreceksin?
Ben hiçbir çocuğuma doğru düzgün babalık yapamadım Cemile. Mustafa'yı çok istedim. Gerçekten çok istedim. Buraya içimde büyük bir inançla geldim Cemile. Mustafa'yı alırım, evime götürürüm, baba oğul yaşarız diye düşündüm ama yapamayacağım. Ne yazık ki gücüm yok Cemile. Gücüm yok. Ona yine sen bak. Bütün çocuklarım zaten hep seni istedi Cemile. Ben babalık yapamadım. Baksana senin kucağında ne kadar huzurlu. Belli ki ona öz annesi gibi bakmışsın. Yine öyle olsun. Ona yine sen bak. Sağ ol Cemile.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.